Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarma kadayıf tarifim var. Değişik bir şekilde yapmaya çalıştım. Görüntüsü ve lezzeti çok güzel oldu. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbeti için 3 su bardağı toz şekerimi tencereme alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Çeyrek limon ekliyorum. Çeyrek bir dilim limon yeterli. İçerisine sıkıyorum ve içerisine kabuğuyla beraber atıyorum. Tamamen şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 17-18 dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Şöyle kaşıkla damlattığınız zaman son damlalar ağır ağır geliyorsa artık şerbetiniz oluşmuştur. Hafif de böyle köpük köpük olması gerekiyor. Şerbetimi soğumaya bırakıyorum ve hemen kadayıfımın yapımıyla başlıyorum. Şöyle sarmalık kadayıf aldım arkadaşlar. İnce uzun bir şekilde şerit halinde oluyor bu kadayıflar. Diğer kadayıfla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kadayıfımı çok az tencereme su koydum ve üzerine bir süzgeç koydum. Buharda hafif yumuşatıyorum. Yumuşak olunca sarması çok daha kolay oluyor bu şekilde. Şöyle elimizle hafif çevirin. Elinize aldığınızda hafif yumuşadığını hissedersiniz. Çok fazla bekletmeyin. Hamurlaşmasın. Bu kadar yeterli. Ve hemen tezgahımı alıp işlemime devam ediyorum. Şöyle bir 200 mililitrelik su bardağım var. Bir şerit halinde alıyorum kadayıfımı ve su bardağın altına şöyle gördüğünüz gibi sarıyorum. Sardıktan sonra elimi hafif ıslatıp birbirine yapışmasını sağlıyorum. Bu şekilde bastırıyorum gördüğünüz şekilde ve bardaktan çıkartıyorum. Dilerseniz direkt elinizde sararak da yapabilirsiniz ama bu şekilde daha düzgün oluyor. Çıkarttıktan sonra içine tekrar kadayıfla dolduruyorum. Gördüğünüz şekilde bu şekilde borcamı 400 gram kadayıfla aynı şekilde yapa yapa dolduruyorum. Bir tane daha göstereyim. Şerit halinde alıyorum. Bardağımın alt tarafına sarıyorum.
Şöyle sıkı olacak bir şekilde sarıyorum ki daha düzgün olsun. Uçlarında kalan o kıvrık olan yerlerini kesiyorum. Onları da iç dolgusu olarak kullanıyorum. Ziyan etmiyorum. Hafif parmağımı ıslattım ve yapıştırıyorum. Gördüğünüz şekilde yapımı oldukça kolay. Görüntüsü de bu şekilde çok güzel oluyor. Kenarlarından koparttıklarımı da ve biraz daha içerisine dolduruyorum ve tepsimin içerisine koyuyorum. Şöyle 200 gram tereyağım vardı. Onu da erittim. Üzerinde oluşan şu köpükleri mutlaka alalım. Köpüklerini aldıktan sonra biraz bekletiyorum ve bir süzgeçten süzüyorum arkadaşlar. Bu şekilde altında birikmiş olan sütü de kullanmıyoruz. Ve bu şekilde sade yağ oluşturmuş oluyorum. Çünkü o köpükleri piştiği zaman yanık yanık iz bırakıyor ve hoş olmuyor. Altındaki bu sütü de kullanmıyoruz. Ve her birinin üzerine birer kaşık olacak şekilde tereyağımı döküyorum. Tereyağım çok sıcak değil, sadece erimiş ve akışkan bir kıvamda. Bol bol yağlayalım. Ve 180 dereceye daha önceden ayarladığım fırına veriyorum. Hafif pembeleşinceye kadar arkadaşlar. Hafif pembeleştikten sonra tam pişmeden çıkarıyorum ve şimdi kuru yemişini koyacağım. Çünkü önceden kuru yemişini koyduğum zaman kuru yemişleri çok fazla kızarmış oluyor. Dilerseniz önceden de koyabilirsiniz. Küçük bir kaseye şöyle 2 tatlı kaşığı kadar bal alıyorum ve balla bu şekilde kuru yemişlerimin yapışmasını sağlıyorum. Eğer balınız yoksa şerbetinden çok az bir şekilde biraz daha kaynatıp koyu kıvama getirip bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bal kullandım. Benim için daha pratik oldu bu şekilde. Kuru yemişlerimi bala batırıyorum ve üzerine koyuyorum. Bu şekilde çok güzel yapışmış oluyor. Tekrar fırına vereceğim. Hepsini bu şekilde kuru yemişlerimi doldurduktan sonra tekrar fırına veriyorum ve tam kızarıncaya kadar, kenarları tam pembeleşinceye kadar pişiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkarttım. Etrafı, kenarı, altı çok güzel bir şekilde pişti. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbetimi veriyorum. Şerbet miktarı arkadaşlar kadayıfın cinsine göre çok değişiklik gösterebiliyor. Baktınız kurudu, biraz daha şerbet üzerine dökebilirsiniz. Çünkü bazı kadayıflar çok şerbet çekiyor, bazıları da daha az şerbet çekiyor ve tatlım hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay, pratik bir şekilde yaptım ve görseli çok güzel oldu. Lezzeti de harika oldu. Bayrama yapabilirsiniz, iftarda yapabilirsiniz.
Şimdiden herkese afiyet şifa olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda da istediğiniz yemekler varsa yazmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir soru olursa da mutlaka yazın. Cevaplarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Herkese afiyet olsun. Hayırlı bayramlar.